Hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız? Umarım güzel geçiyordur günleriniz. Bol trade'li, bol kazançlı geçiyordur. Bugün bir sistemden daha bahsetmek istiyorum sizlere. Benim de kullandığım sistemlerden bir tanesi. Güzel. Arkadaşlar sistemler zaten birbirlerine yakın. Hani o kadar bir aman aman şey yaratmamıza gerek kalmıyor. Gerek yok. Yok oradan onu açayım, şuradan şunu açayım. Ne kadar çok teyit o kadar sağlam ama ana indikatörleri koyup teyit aldığımız takdirde o kadar fazla indikatörü açmamıza gerek kalmıyor ve kafa karıştırıcı olur. Gerek yok. Kafamızı karıştırmaya gerek yok. Trend yönünde işlem alırız. Trendin yönünde işlem alacağız. Şimdi göstergeler bölümüne geldik. Xtreme Trend. Bak sana bir indikatörde iki tane indikatör verdim. Bak, bir göstergede iki tane indikatör. Şunu da 15 dakikalı alayım. 5 dakikalıkta bırakmışım. Ne var burada? X trendim var. Yani sinyal trendim. 200 günlük EMA var. Yani trendin yönünü gösteren şekil, al ve sat. Şu şekilde kalacak zaten. Görünürlük aynı. Oynamıyorum. Tamam. Arkadaşlar tek başına bu bile teyit indikatörü olmadan işinize yarayacak. Bunun garantisini veriyorum size. Daha sonra şimdi göstergeler bölümüne geldim bir kez. CCI. Şöyle yapayım. MT kanal endeksi. Bir kere tıkladım. Kapattım. Şimdi arkadaşlar CCI'ma geldim. Girdiler bölümüne geldim. Şurayı 50 yaptım. Şunlar aynı kalacak. Stil bölümüne geldim. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Bunu beyaz yapalım. İsterseniz aynı kalabilir. Problem yok. Tamam'a bastım. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanacağız biliyor musunuz? Şöyle. Şuradan bir örnek vereceğim size.
Ne yapmıştım? Bir önceki videoda göstermiştim. Aynısını göstereceğim şimdi. Şurada karışıklık var değil mi? Short. Burada nereye gideceği bunun belli değil. Tamam, burada bunu CCI'nin aşağısına gelmiş, yukarıya çıkacak ama nereye gideceği belli değil. Burada izlemeniz çok önemli tabii ki. Onu söyleyeyim ilk baş. İzlemeniz çok önemli. Ne yapıyordum? 200 günlük EMA'nın yukarısındaysa long işlemi giriyorum. 200 günlük EMA'nın aşağısındaysa short işlemi giriyorum. Burada benim yapacağım şey daha da basite indirgeyeceğim. Şunu kapattım direkt. Şekillerden de yukarı bakacağım için long işlem şeklini, yani long yönlü işlemi açık bırakacağım. Short'u kapatacağım. Taktiğim basit. Bak. CCI'yi da ek teyit almak için açtım. Gerek bile yok CCI'ya. Tamam mı? Bak, gerek bile yok. Veyahut da CCI değil başka bir indikatöre. Sinyalim geldi. Sinyalim geldi. Alış işlemini açıyorum. Stop'u nereye koyacağım? Bu 200 günlük EMA'ya yakın olduğu için 200 günlük EMA'nın bir tık altına. Ne yaptım? 1'e 2. Aldı. CCI zaten yukarıda. CCI alda. Tamam mı? Bak CCI yukarıda seyrediyor şu an. Şu orta bandı baz alıyorum. Orta bandının üstüne çıktığı zaman al. Tamam. Şurayı. Şunu hatta ayarlayayım şöyle. Şunu kapat. Şunu da kapat. Şunu beyaz yap. Şöyle yaptık. Şunu çizgi yaptık. Şunu da kapattık. CCI'yi de sarı yaptık. Şöyle olsun. Tamam. Bak. Bu yukarı çıktı zaten. Bunun da üstüne kestiği zaman sinyal de geldi. 1'e 2 aldım. Geldim. Hangi mum? Şu mum kapandı. Nereye koyacağım? Şu swing'in. Bak şunun bir önceki desteğin bir tık altı. Veyahut da 200 günlük EMA'ya yakın olduğu için bunun da altına alabilirsiniz. Ama o kadar çok şey yapmaya gerek yok. Bak tam şuraya. Hani bir iğne miğne atma olayı olmasın diye buraya koyuyorum.
2 aldı. Gitti. Bak hiç kafa karıştırmıyorum. Gördün mü? Niye biliyor musun? Kapattım bunu. Hemen şurada göstereceğim. Bak. Ben zaten ezberledim artık bu sistemi araştıra araştıra. Tamam mı? O yüzden kapatıyorum direkt. Burada bir sinyal verdiğini ben anladım burada. Şimdi şurada sinyal verdi ya. Abi bak zaten işlem yukarı gidiyor, tamam mı? Bak. Yukarı gidiyor işlem. Bu çöp burada. Bunu görmeyeceksin. Bu yüzden ah şurada bir şey verdi bu gitsin falan. Yok baba yok. Yok hayır. Çizimi kaldır. Gel buraya. Şunu kaldır. Devam et. Bak. Alarmında sadece X-Trend alarm long'a ekleyeceksin. Yukarıda olduğu için. Aşağıda oysa short'a ekleyeceksin. Tamam. Şu tek sefer bir kere çıktığında verir. Her çubuk kapanışında diyeceksin. Burada zaten son kullanma 15 Ekim 2024 diyor ya mesela. Bu 15 Ekim 2024'e kadar her çubuk kapanışında long işlemi verecek sana demek. Tamam. Her çubuk kapanışında işaretliyorsun. Oluştur dediğin zaman ben de şu an alarm kurdum mesela. Ne yapacak bana? Tüm long işlemlerinde bana alarm verecek. Bak. CCI zaten yukarıda değil mi? Abi aldık mı işlemi? Bu da yukarıda. Burada var ya kaç basacağım biliyor musun? 50x. 20'de kurtarmaz. 2.05. Ya ben ezberledim artık bunu, anladın mı? Üstünde çalışa çalışa. Ya şu CCI'yi şuraya var ya. Nasıl diyeyim? Hani hepsi olur. MACD olur, CCI olur, RSI olur. Hepsi olur. Zaten şu %50'si. Bak şu çizgi var ya, şu çizgi. Bu çizginin yukarısında long şu %50, %25, %10 diyeyim. Tamam. Bu. Şuna bakıyorum ben yukarıda diyorum yani ben buna. Tamam. Bu yukarıda. Normalde nereden de işlem alırım? Bak şu CCI'nin tam köşesinden de yani üst bandı açık ya bu. Şuradan mesela buradan artık dönecek diyor bana şuradan. Ama ne yapıyorum? Ters işlem açmıyorum. Ters işlem açmıyoruz. Bu şekilde kalacak. Bak hep yukarı gidiyor, gördün mü? Hiç aşağı inmiyor zaten işleme girdiğim yerde. Mantık basit mantık.
Şimdi o kadar basit, neden canlı göstermiyorsun diyenler de olur. Göstereceğiz ustam. Onu da göstereceğiz. Sıkıntı yok. Vaktim yok. Çünkü 15 dakika grafikte ben bunlara işleme girdiğim zaman dışarıda oluyorum, işte oluyorum, evde olmuyorum. Veyahut da takip ettiğim zaman bak hiç yok. Gördün mü bak? Hiç. Bütün paraları aldım şu an. Bütün hepsi geldi. 1'e 2. 1'e 2. Mum kapandı. Girdim. Bir bunu alamamış olabilirim belki. 1'e 1 geldi. Bir bunu alamamışım. Mı? Yok, almışım. Ama uzun zamanda almışım. Yok. Neyse 1.35. Bir bu olmamış. Ondan sonra zaten dönmüş. Şurada ne yapacağım? Şuraya girdi ya. Buradan kesti. Direkt short işlem. Short işleme bakacağım. Bak ne dedim ben size? Şunu kapat, şunu aç. Buradan şuradan verdi. Burada bana zaten short işlemi verdi. CCI aşağı indi. Şunu kesmesini beklerim belki. Ya da şuradan girmem. Şunu kesmesini beklerim. Şuradan bir sinyal daha bekleme ihtimalim var ama ben size söyleyeyim. Yani şuralarda bir sinyal gelse buradan girerim. Stop'unu şuraya koyarım. Derim şuradan bir sinyal gelseydi. Oluyor muydu? %1.71. Olmuyor. Neyse. Sıkıntı yok. Ana mantığı anlatmaya çalıştım ben size. Bak şuralarda CCI'de zaten hareket fiyat değişimi küçük ya. Şuralarda. Buralarda girme. Yani baktım 1-2 stop oldu. Zaten burada stop eder 1-2 kere seni. O zaman bir nefes al, bir çık. Dışarı çık, bir çayını kahveni iç. Anlatabiliyor muyum? Zaten ne oldu sonradan? Yukarı başladı. Ben de şunu kapatıp şunu açıyorum. Tamam, bastığım zaman bana şurada mükemmel bir sinyal veriyor. Şurada vermiş, burada da vermiş. Hop yukarı gidiyor. Hatta şu anda long işlemde değil mi? Şurada büyük ihtimalle bir tane short işlem vermiş olabilir. Kontrol edeyim. Vermiş. Ne yapacağım? Long işlemi bekleyeceğim şu an. Kapattım. Tamam. Şurada long işlem bekliyorum. Şu çıktığı zaman CCI de yukarıdaysa, yani dediğim gibi CCI sadece baktım. Şimdi EMA'nın üstünde long işlem geldi. Benim zaten %60, bakın %60 şartım oluştu. Girerim.
Girerim. Kontrolümü yapayım. Bak bir öncekinin 1.6 3.41 1'e 2. 1'e 2 abi. Öyle 1'e 3 falan değil. 1'e 2 aldım, bitti. Şimdi buradan gelse bir daha gireceğim. Bak bütün işlemleri alıyorum buradan. Gördün mü? Tek coin'de. Ana alt coin'lerde yaparsanız, gidip de Ahmet coin'de, Mehmet coin'de yapmazsanız alırsınız. Diyorum. Ana mantık zaten bu. Lütfen trendin tersine işlem açmayın. Heyecan. Bakın ben de bazen heyecan arıyorum ve o heyecan aradığım zaman hep param gidiyor. Yani ya şuradan gireyim, şuradan basayım, bilmem ne yapayım falan filan derken arkadaşlar bu para gidiyor. Ne yapacağız? Trend yönü. Yani bunu ben de hala oturtamadım. Çünkü otursaydım paylaşırdım. Oturtmaya çalışıyorum. Bu şekilde bir şey söyleyeyim size. Trend yönünde işlem açacağız. Ana bu. Anası. Ana başlık bu. Büyük başlık. Tamam. Şimdi kısaca bunu göstermek istedim. Tekrardan yani bu kullandığım sistemler genelde trendin yönünde işlem açmalı oluyor. 1'e 2 işlemli. Bazen yüzdelik dilimli oluyor. O anki psikolojime göre değişiyor. Bakın ben de psikolojimi oturtamadım da. Bu şekilde işlemlerimi açıyorum. Trade'lerimi yapıyorum. Size de bilgiler vermek istiyorum bu şekilde. Hem olumlu hem olumsuz. En azından hata yaptığınızda mesela benim tecrübelerimden yararlanın. Siz de kendi tecrübelerinizi yazın. Şunu yapma, bunu yapma diye. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Umarım faydalı olmuşuzdur diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın.